Evet, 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 şimdi size Bursa'nın en iyi falafel dükkanını göstereceğim. En lezzetli, en uygun, en güzel falafel dürüm. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Bir tane dürüm alabilir miyim ya? Duydum ki en iyi falafel dürüm buradaymış. Dedim bir tane yiyeyim ya. Süper. Harika. Ne kadardı bu böyle? elli liralık falafel dürümü gerçekten zor yedim. Çok güzeldi. Çok lezzetliydi. Akşam saat dokuzdan sonra şerefsiz bir şekilde girdim dükkana kamerayla, konuşmadan etmeden, ama gördüm ki yine de her yer tertemiz. Adam yine de çok sempatik. Bütün gün çalışıyorlar. Burada çok satış yapıyorlar ama elli liraya daha güzel ne yiyebilirsin dışarıda bilmiyorum yani. İçi dolu dolu lezzetli, yanındaki ikramlar, turşu olsun, biberler olsun, o acı sos olsun. O acı sosa bayılıyorum ya. O kırmızı acı sos başka hiçbir yerde bu kadar güzel yok. O yüzden bence burası en iyi falafel dükkanı şu an Bursa'da. Ve benim en çok hoşuma giden Araplarda abi soğan koyma dememe gerek yok. Bizimkiler gibi öyle soğan koyma peşinde değiller. Ben de çiğ soğan sevmiyorum ya. Bizimkiler de her şeye koyuyor. Nereye gitsem söylemem lazım. Soğan koyma lütfen, soğan koyma lütfen. Salata olsun, şu olsun, bu olsun. Çok çok uygun yani. Gerçekten on puan verebilirim. O kadar lezzetli, o kadar bol malzemeli, temiz, güzel bir ortamda harika bir şey yedim yani. Ne zaman gelsem çok memnun kalıyorum. Gerçekten yani elli liraya alışveriş yapsam yani elli liraya yapamam bu dürümü evde yani. Müm- mümkün değil yani. Dışarıda her gün bu dürümü yerim daha iyi. Yani süpermarkete falan gitmeme gerek yok ya. Günde iki kere bu falafel dürümü yiyeyim yüz liraya tamamdır ya. Her şey var içinde. Protein bile var nohut sayesinde. Sonuçta falafeli nohuttan yapıyorlar biliyorsunuz. Tahin sosunda da protein var. Tahin biliyorsunuz susamdan yapılıyor. Susamda protein var. Et yemeye gerek yok artık. <laughs> Haftada bir iki kere et yersin. Her gün falafel dürüm yersin. Tamamdır. İçinde her şey var. Uygun ve mutlu ediyor yani. Beni mutlu ediyor. Hani otuz yıl Almanya her türlü yemeği yemişim. Beni bayağı mutlu ediyor. Şükürler olsun bu Araplar var burada. Şükürler olsun gerçekten yani. Çünkü sadece onlarda <laughs> yemek yiyorum. Bizim Türklerde iş yok gerçekten. Kusura bakmayın ama iş yok abi. Gidiyorum tavuk dürüm hem çok az koyuyor içine. Soruyor ketçap mayonez koyayım mı? Soğan zaten koyuyor sormadan etmeden.
Bana göre değil. Hem çok az et koyuyor hem yani Arap'a gidiyorum, hem ekmeği daha güzel Arap'ta, hem sosu daha güzel, hem eti daha lezzetli, hem dolduruyor içini. Onlar böyle lahanalı salata yapıyor. Sonra onlarda güzel sos da var böyle değişik. Ketçap mayonez kullanmıyorlar yani. <laughs> Zaten Türk fenomeni dönere ketçap mayonez koymak. İnsan gerçekten böyle uyguna güzel yemek yiyebildi mi dışarıda mutlu oluyor. Ama öbür yerlere arkadaş, bu Araplar olmasaydı ben artık dışarıda yemek yemiyorum ya. Ben euro kazanıyorum, ben dışarıda, ben bile dışarıda yemek yiyemiyorum ya. O kadar pahalı ya. İnsan ne oluyor bu sefer, hasta oluyor. Hayatından bıkıyor. Hiçbir yere gitmek istemiyor. Hiçbir şey yapmak istemiyor. O kadar para o pahalı yerlerde o yemeklere vereceğime ben o paraya yatırım yapıyorum. Kıyamıyorum o parayı yemeye ya. Ama burada yüz lira tavuk dürüm, elli lira falafel dürüm. Abi sorun yok. Veririm. Ne bileyim yüz lira iki euro elli sent. Hadi diyelim üç euro gitti. Tamam eyvallah. Ama Türkiye gitsem en az on euro, on beş euro, yirmi euro. Kafayı yemişler ya. Gerçekten kafayı yemişler. Bilmiyorum herkes nasıl yapıyor. Ne zaman gitsem A V M'lere falan her yer dolu. Herkes yemek peşinde, bir de pahalı yerlerde yiyorlar. Ben anlamıyorum vallahi. Ben yapamıyorum kardeşim. Ben euro kazanıyorum. Ben bile dışarıda yemek yemiyorum yani.